Evet arkadaşlar, merhaba tekrardan. Şimdi bugün domates tohumu çimlendireceğiz. Burada malzememiz var. Ama geçen videomuzda hani anlattığımız, çimlendirmeye çalıştığımız biberlerimiz bu hale geldi. Sorular geliyor. Hani ne oldu ektiğimiz biberler? Evet, biberler şu kamerada gördüğümüzde biraz daha yakın plan alırsak çimlendirdiğimiz biberlerimiz bu hale geldi. Bunları belli bir süre sonra tekrar toprakla buluşturacağız. Bunları da size göstermek istedim. Şimdi bugün yine aynı yöntemle domates tohumu çimlendireceğiz. Bir kap, bu sefer kapaklı kap kullanmaya karar verdik. Yani böyle kapattığımızda direkt hani yukarı çıktığında değmesin diye kapaklı. Geçen sefer biliyorsunuz streç film kullanmıştık ama isteyenler tekrar bunu kapattıktan sonra streçli film kullanabilir. Toprağımızı belli bir düzeye kadar yine koyduk buraya. İçindeki iri parçaları aldık. Torflu toprak yine. Arkadaşlar şimdi bakın görüyorsunuz domates tohumlarımızı her yere eşit simetrik gelecek şekilde. Bunun da çimlenmiş videosunu size paylaşacağım. Çimlenmiş videosunu. Bu şekilde domates tohumlarımızı toprağımıza koyduktan sonra üzerine çok ince ve hafif, yani onların çıkabileceği boyutta kalıntı toprak seriyoruz. Çok da toprağın altına bırakmıyoruz açıkçası bunu. Evet bakın şeyi serdik. Toprağımızı serdik. Evet. Ve bu şekilde domates çimleme işlemimiz can suyu vererek, yine geçen sefer de söylediğimiz gibi çok fazla çamur etmeden can suyunu vererek domateslerimizi çimlendiriyoruz. Evet bakın güzelce çimlendirdik. Kapağımızı kapattık ve bunu hep bu konuda da soran arkadaşlar oluyor. Bunun bu çıkasıya kadar hiç hava almadan kendi kapağınla, yine aynı şekilde kendi buharınla yetişmeye çalışacak. Tamamen oda sıcaklığında muhafaza edilmesi gerekiyor. Eğer dışarısı çok fazla sıcak değilse bunu evinizin içerisinde yarım güneş gören yerde de muhafaza edebilirsiniz. Evet, bir sonraki videomuzda da bunun çimlenmiş şeklini ve salatalık tohumu çimlendirmeyi de size anlatacağız. Şimdilik herkese kolay gelsin diyoruz.